Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Allah nasip ederse Yahudilerle alakalı 40 tane hadisi şerifin toplanmış olduğu bu küçük risaleyi beraber okumaya çalışacağız. Fakat kitabın mukaddimesini ilerleyen zamanlarda okuyacağız. Yani ya kitabın yarısına gelmeden önce kaydı yüklerim ya da yarısından sonra kaydı yüklerim ya da tam yarısında yüklerim. Orası belli değil ama inşallah mukaddimesiz bırakmayacağız tabii ki. Hem müellifle alakalı da bilgi vermeye çalışacağız inşallah. Ama şimdi Bismillah diyelim ve birinci hadisi şeriften başlayalım. El hadithul evvelu. Birinci hadis. El Yehudu, Yahudiler, yestehziune, istağfera, yestağfiru babı, istehze'e, yestehzi'u, yestehziune. El Yehudu, Yahudiler, yestehziune, alaya alıyorlar. Neyi, neyleri? Bi evamirillahi Teala, Allahu Teala'nın emirlerini Yahudiler alaya alıyorlar. Evet. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gıyle denildi. Li beni İsrail'e, İsrail oğullarına denildi. Ne denildi? Udhulul babe succeden ve kulu hittatun nagfir lekum hatayakum. İsrailoğullarına udhulul babe succeden ve kulu hittatun nagfir lekum hatayakum denildi. Peki ne demek? Udhulu girin. El babe kapıya, yani memleketin kapısına. Memleketin kapısı derken arkadaşlar, yani bu memleketin, bu kentin Kudüs veyahut da Eriha olduğuyla alakalı rivayetler mevcuttur. Ama biz hani kent olarak tabii şey yapacağız. Udhulul babe, bu kentin kapısından girin, sücceden secde eder halde. Yani secde eder halde derken arkadaşlar, şimdi bir numaralı dipnota da zaten inşallah bakacağız.
Hani secde etmek şayet düşünülecek olursa hani aslında insan o kapıdan geçerken bir nevi sürünerek geçmiş olacak. Ondan dolayı burada kastedilen şey biraz daha farklı. Bir numaralı dipnota bakalım. Ne demekmiş? Sücceden münhanine keheyeti men yuridu sucude hudu'an lillahi teala ve şükran. Yani Allahu Teala'ya itaat etmek ve şükretmek için secde yapmayı isteyen kişinin durumu gibi boyun eğerek mütevazı bir şekilde ne yapın? O kentin kapısından girin manasına gelmekteymiş. Evet. Udhulul babe sücceden, yani bu kentin kapısından mütevazı bir şekilde girin. Ve kulu, ve deyin ki hittatun. Hittatun deyin. Peki hittatun ne demek? 2 numaralı dipnota bakalım. Kulu hittatun ey hutta anna hatayana. Yani ne demekmiş? Bizim hatalarımızı bizden düşür. Evet. Yani bizim hatalarımız hani bizden düşürülsün. Hani gibi bir temenni ifadesi. Hani yani hani Allah'ım bizi bağışla, Allah'ım bizi affet diyebiliriz. Onun haricinde ve kulu hittatun, Allah'ım sen bizi bağışla, Allah'ım sen bizi affet deyin. Deyin ki nagfir lekum hatayakum, biz de sizin hatalarınızı bağışlayalım. 3 numaralı dipnotta Bakara suresi 58. ayeti kerime. Evet. Peki onlar ne yaptılar arkadaşlar? Febeddelu, değiştirdiler. Peki neyi değiştirdiler? 4 numaralı dipnota bakalım. Febeddelu gayyeru lafzate hiddatin fekalu hiddatun istihfafen bi emrillahi teala. Evet. Hiddatun lafzını değiştirerek hindatun dediler. Hindatun ne demek? Hindatun zaten buğday demek. Yani evet. Hiddatun lafzını değiştirerek hindatun dediler. Peki ne için? İstihfafen bi emrillahi teala. Allahu Teala'nın emrini hafife almak için. Ya da Allahu Teala'nın emrini hafife alarak hiddatun lafzını değiştirerek hindatun dediler. Peki sadece bunu yapmakla mı kaldılar? Hayır. Fedehalu, girdiler. Yeshafûne ala zahafe arkadaşlar, yani yeshafûne ala emeklemek manasında. Hani emeklemek derken bizim aklımıza ilk ne geliyor?
Hani bir çocuğun veyahut da bir yetişkinin emeklemesi demek ne demek? Dizleri yere değecek bir şekilde ve ellerinin iç tarafı yere değmek suretiyle bunu mesela yani emeklemek olarak emeklemeyi biz bu şekilde tarif ediyoruz. Ama burada bir detay var. Onlar emekliyorlar ama neylerinin üzerinde? Ala estahihim. Yani oturma organlarının üzerinde emekleyerek girdiler. Hani oturma organı diyorum arkadaşlar. Siz anlayın. Hani biraz daha kelimeleri dikkatli seçmeye gayret gösteriyorum. Oturma organlarının üzerinde emekleyerek o kentin kapısından girdiler. Estahun cemi bir kelimedir. Müfredi setehun de gelir. Sethun de gelir. Sithun de aynı şekilde gelir. Sözlükten baktım yani. Onun haricinde oturma organlarının üzerinde emekleyerek o kentin kapısından girdiler. Ne dediler? Ne demeleri gerekiyordu? Hiddatun demeleri gerekiyordu. Hiddatunu zaten hindatun diye değiştirdiler. Ve bununla beraber ve galu ve dediler ki habbetun fi şa'ratin. Habbetun fi şa'ratin dediler. Arkadaşlar yani bunlarda bir mana yok zaten. Yani hindatun zaten buğday demek. Habbetun tohum demek. Fi şa'ratin hani kıl gibi bir şey zaten. Zaten müellif hazretleri de ne demiş? Habbetun fi şa'ratin ne demek? La garada lehum min hada'l kelam ellezî la ma'na leh ve innema galuhu istihzaen ve muhalefeten. Onların bu kelamlarında, onların bu sözlerinde zaten bir maksat yok. Niye? Çünkü onun bir manası yok. Bunu ancak ve ancak alay etmek için ve söylenilen şeye muhalefet etmek için söylediler diyor. Bu hadisi şerifleri toplayıp da bu risaleyi hazırlayan zat bu şekilde bir dipnot almış. Onun haricinde arkadaşlar zaten bu hadisi şerifin kaynaklarını da burada görüyorsunuz. Peki arkadaşlar birazcık da bu hadisi şerifin yani içeriğinden birazcık bahsedelim. Neyden dolayı mesela Allahu Teala bu şekilde bir emir veriyor Yahudilere? Çünkü yani uzun süre Yahudiler Tih çölünde geçirdiler zamanlarını ve aynı şekilde yani günahkar bir şekilde orada yaşadılar. Bedevi bir şekilde, serseri bir şekilde Tih çölünde uzun zaman geçirdiler. Onlar yani bu durumdan kurtulmaları için Allahu Teala da onlara bu şekilde bir emir buyurdu. Ancak şehre girerken, bu şehrin kapısından geçerken Allahu Teala onların yapacakları hareketleri de aynı şekilde onlara söyledi ve dedi ki mütevazı bir şekilde hiddatun diyerek bu kapıdan içeri girin dedi Allahu Teala, ama onlar Allahu Teala'nın emirlerine muhalefet ederek ne yaptılar? Oturma organlarının üzerinde emekleyerek ve aynı şekilde hindatun habbetun fi şa'ratin demek suretiyle girdiler. Alaya aldılar Allahu Teala'nın emrini. İnşallah arkadaşlar ikinci hadisi şerifte buluşmak üzere. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.